Sayın Müzeyyen Şevkin'in. Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. üç yüz doksan beş sıra sayılı kanun teklifinin on üçüncü maddesi küçük üretici ve tedarikçileri zincir marketlere karşı ne yazık ki yeterince koruyamıyor. Bakanlık anayasaya aykırı biçimde alacağı yetkiyle yasada sıralanan haksız ticari uygulamalara ileride yönetmelikle ekleme yapabilecek. Şubat iki bin yirmi birde sektörün tüm temsilcileriyle yapmış olduğunuz görüşme sonrası bir taslak kanun vardı. Burada küçük üretici ve tedarikçi açısından daha olumlu, kapsamlı ve koruyucu hükümler içeriyordu bu taslak. Ama ne yazık ki iki yıl boyunca tozlu raflarda bu olumlu kanun taslağını beklettiniz. Şu anda sadece zincir marketleri koruyan bir yasa taslağını, yasa teklifini önümüze getirdiniz. Bu teklif küçük firmaları büyük marketler karşısında kusurlu olmadığını ispatlarken zora düşürebilir. Çünkü kusurlu ispat yükünde zincir market ile küçük üreticiyi eşit konumda görüyor. Türkiye şartlarında böyle bir şey mümkün mü arkadaşlar? Size sormak isterim. Üretici, tedarikçi, perakende mağazacı eşit güçte görülebilir mi? Bu güç dengesi eşit değil arkadaşlar. Ürünü bozulan, zarar gören ispatlasın deniliyor. Ürünün bozuk olmadığı nasıl ispatlanacak? Yani düşünün, zincir marketlere yufka yapıp satan bir kadın ya da herhangi bir küçük seracı, küçük bir çiftçi, üretici süpermarket market zinciriyle nasıl kendini ispatlayacak? Onlara karşı nasıl bir güç gösterebilecek arkadaşlar? Bu gücü olmadığı ortada. İspat yükü küçük olanın aleyhine bir durumdur. Küçük üretici burada yatırımda, ispatta ve hatta cezada eşit değil. iki bin yirmi bir taslağı adalet üzerine kurguluydu. Burası sözüm ona eşitlik üzerine kurgulu ama tam eşit ve adil değil. Dolayısıyla gelin bu teklifin bu maddesini çekelim ve küçük üreticiden, perakendeciden yana kullanalım diyorum. Değerli milletvekilleri, konumuz esnaf olunca tabii elektrik, doğalgaz ve kira artışlarını bahsetmeden olmaz. Ne yazık ki son yılda enerji fiyatlarında yüzde iki yüz yirmi dörde varan artışlar yaşandı. Kira artış sınırı da konutlarda yüzde yirmi beş olarak belirlendi ama maalesef dükkanlarda bu sınır konulmadı. Dolayısıyla esnaf kirada, enerjide ve personel maliyetlerinde önünü göremez duruma geldi. Üretici de tüketici de esnaf da artık haftalık hatta günlük ve saatlik zamlara yetişemez oldu.
Bizler burada iktidarın getirdiği ve günü kurtarmaya dönük yasalarla uğraşıyoruz. Asıl sorun üretimdeki girdi maliyetlerini düşürmektir. Bunun için çaba sarf etmediniz. Gıdada K D V oranını yedi puan geriye çektiniz ama hal yasasında değişiklik yapmadınız. Dolayısıyla bu ne halcilere, ne üreticiye, ne de tedarikçiye herhangi bir çözüm getirmiyor. Sadece zincir marketleri koruyor. Israrla perakende yasası ve hal yasasında kapsamlı değişiklik getirilmediği için gıda enflasyonuyla karşı karşıya. Yani üreticiden aldığınız ürün beş altı kat fiyat farkıyla marketlerde satın alınır oldu. Yani bu domatesi sekiz liraya üreticiden alıyorsunuz, marketlerde kırk liraya yiyorsunuz arkadaşlar. Tekel durumuna gelmiş, köylere kadar şubeleri olan üç harfli zincir marketlerin durumu maalesef karşı bakkalların karşı karşıya kaldığı mağduriyetleri yasal zeminde çözülmedi. Dolayısıyla suçu marketlere kesip sadece etiket avına çıkarak ekonomide enflasyonu fişekleyip yokmuş gibi davranarak ve ekonomiyi yeniden bilimi baz alacağınız, gözlerinizin ışıltısını baz alacağınız, uyuyup uyandığınızda altı ay sonra sanki sihirli değnek değmişçesine ekonominin düzeleceğini düşünüyorsunuz ama halk artık bunu yemiyor. Onun yerine zincir, zincir marketlerin fiyatlarını sabitleyip onları günah keçisi ilan ediyorsunuz ama bundan bir yıl önce Sayın Genel Başkanımız belli gıda ürünlerinde en azından bir ay süreyle hiç zam yapılmamasını önerdiğinde aklınızca alay etmeye kalktınız ama on üç ay sonra yeniden onun söylediği noktaya gelmek durumunda kaldınız. Evet, değerli arkadaşlar, zararın telafisi olur ama kaybolan zamanın telafisi olmaz. Mehmet Muş, Sayıştay'ın raporlarını dikkate alıp gerekeni yapacağım dedi.
Tamamlayın sözlerinizi.
Ee, ama sözleri boş çıktı ne yazık ki. Sadece ceza sınırını on kattan yirmi kata çıkarmak gibi bir çözüm buldu. Değerli arkadaşlar, piyasaların güven duyacağı bir yapıyı oluşturmazsanız, hukukun ve özerk kuralların bağımsızlığını sağlayamazsanız, yargıya güveni yerlerde süründürürseniz, içeride de dışarıda da, ticarette de size güven duyulmaz. Enflasyon canavarını hortlatırsınız, dönüp dolaşıp aynı yerde debelenirsiniz. Bir bakan çıkıp kendi parasını yerden yere vurursa tam anlamıyla yatırım fark, fakiri bir ülkeye dönüşürsünüz. Son sözüm şudur. Doğar, bu aziz milletimiz elbette bu buhranlı günleri atlatacaktır. İnanıyoruz ki üç beş ay sonra iktidara hesap kesecektir. Yeter artık. Söz de karar da milletindir.